Evet, selamünaleyküm dostlar. Hayırlı sabahlar olsun. Bugün 15 Ocak. 15 Ocak 2025. Sarayburnu'ndayız. Her şeyin farkındayız. 2025'teyiz reis. 2025.
Ya bu hava adamı şaşırtıyor.
Ocak. Evet reis. Ekip sağlam reis bugün. Evet Şükrü abi sendeyiz. Oo! Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Hepimiz iyi miyiz?
İyiyiz.
Atlayacak mıyız?
Dayanın dayanın, önümüz yaz.
Evet. 15 Ocak 2025'teyiz arkadaşlar. Hava rüzgarlı, yağışlı. 1 kilometre yüzüp inşallah aşağı gideceğiz. Ekip bayağı sağlam. Geliyor arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun.